Evet, Başkan Çolakbayraktar'a geçelim. Kırsal mahallelere ziyaret gerçekleştirdi. Başkan Çolakbayraktar bir süre önce e, saman balyası yanan bir üretici vardı. Hırkava Eski Ömerler Mahallesi'ni ziyaret etti. E, orada altı bin saman balyası yanan Hidayet Demirtaş'a geçmiş olsun dileklerini e, iletti ve her zaman da e, üreticilerin yanında olduklarını söyledi.
Pazar günü işte Kadir Başkan'la birlikte gelmiş ki o e, aradı sağ olsun, bir yerden bir, bir miktar üç ton civarında bir saman e, tedariki yapıldı. Biz de ak, ak, akşam da biz bakanlıkla görüştük.
Sarıoğlan'dan geliyor. İşte bakanlığımız gönderiyor. Allah razı olsun.
E, TİGEM'e yönlendirdiler, işte üç araba gönderdik. Böylece hiç olmazsa bir yaraya.
Öncelikle geçmiş olsun. Hidayet abi, Allah beterinden korusun. İnşallah başkaca bu türlü bir sıkıntı, bir afet yaşanmasın. Ama bir sıkıntı yaşanmış ve ardından hızlı bir şekilde devletimiz imkanları doğrultusunda Ziraat Odamız, Tarım İl Müdürlüğümüz, diğer kurumlarıyla birlikte buradaki yarayı sarmak için refleks göstererek acilen e, Hidayet abimizin yanında olduğunu gösterir vaziyette.